Evet, şu an Hamza Bey türbesindeyiz. Gel oğlum. Evet, türbe ziyarete kapalıymış. Şurada okuyalım. Hamza Bey 1215-1260. Asıl adı Hamza olup Horasan erenlerindendir. Ertuğrul Gazi'nin habercisidir. Esmer tenli olduğu için Kara Hamza, Karadona diye anılırdı. Ertuğrul Gazi'nin en sadık gaza ve sır dostlarındandır. Savaşlarda büyük yararlılıklar göstermiş Alp erenlerden olan Hamza Bey İnönü Bey'inden aldığı haberi Ertuğrul Gazi'ye götürürken Bizans askerleriyle Kızıltepe'nin kuzeybatısında çatışmaya girerek şehit düştü 1260. Şehit düştüğü yere halk taş yayınları ile manevi kabir yaptı. Günümüzde halk arasında Taşlı Dede diye anılan bu manevi kabirdir. Bu yöreye yıllarca Karadona Sirti dendi. Asıl cenaze ise Bozüyük Tekke Mahalle semtinde bulunan ve Tekke diye yanlış adlandırılan türbesinde gömülmüştür. Türbeyi ilk defa Osman Gazi yaptırmıştır. 1999 yılında Türbe Cami Derneği tarafından yeniden yaptırılmıştır.
Oradan gözükmüyor baba. Burada sineklik var, oradan görünüyor.
Selamünaleyküm. Türbeler niye kapalı abi?
Bakkala soralım sen ya.
Ha.
Bakkala soralım. Bu evde olabilir.
Tamam.
Demir kapı
Neyse önemli değil. Şuradan duamızı yaparız ya.
Şöyle çektiydim. Görmek için.
Evet. Cennet olsun.